Mutlu günler sayın seyirciler. Bugün 10 Kasım, Ulu Önder Atatürk'ü saygı, sevgi, özlem ve minnetle anarak Paranın Kripto Hali Sabah raporuna başlıyoruz. Burada kripto varlıklar tarafında son derece karışık, ortalığın toz duman olduğu bir son 24 saati hatta 48 saati geride bırakıyoruz. Ve çok büyük bir netleşme henüz yok. Haber akışı açısından baktığınızda ana unsurun bu FTX alım satım platformu ve onun token'da yaşanan düşüş ve daha sonrasında orada yaşanan gelişmelerin kripto paraların tümünü etkilediği bir süreci şu anda yaşamaktayız. Piyasa değeri açısından baktığımızda kripto paraların toplam piyasa değeri 1 trilyon doların zaten üzerindeydi. Şu anda 873'lere kadar düşmüş durumda. Genel bir satış baskısı var. Bu Bitcoin tarafına yansıyor. Bitcoin'den daha sert düşenler de var. Bitcoin belki işlerinin nispeten az düşenler içerisinde ama 16 bin dolarlara kadar yeniden bir düşüş olduğunu gördük. Burada hikaye Bitcoin'den kaynaklanmıyor. Ama sistemle veya işte bu kripto varlık piyasasının geneliyle ilgili bir durum. Nasıl bir risk unsuru var? Yine bu FTX meselesi bir domino taşı etkisi yapar mı? İşte Terra krizindeki yaşanan endişeler yaşanır mı? O tarafa biraz daha bakıyor piyasa. O krizde sabit coinler tarafında bir kriz yaşamıştık aslında. Bu bir sabit coin krizi değil. Bu bir borsa token'ı krizi. Aslında FTX tarafında yaşanan gelişmeler ve bir yandan orada FTX'in sahibi olduğu bir başka şirkette yaşanan gelişmeler. Çok kısaca özetlemek gerekirse ne oluyor diye bakarsak iki gündür yaşanan gelişmeler şunlar. FTX'in sahibi aslında FTX'in yanında bir de Alameda adlı başka bir risk sermaye şirketine sahip. Ve bu risk sermaye şirketinin elindeki verilere baktığımızda bunların bir kısmı medyaya yansıdı, sızdırıldı daha doğrusu, sızdı diyelim. Onların içerisinde bu FTX tokenların ağırlığının çok yüksek olduğu, bunun da işte o söz konusu şirkete ilişkin aslında sermaye yapısının çok da kuvvetli olmayabileceği, olmadığına ilişkin endişeleri ortaya çıkardığını gördük. Daha sonra o şirketten yapılan açıklamada, Alameda'dan yapılan açıklamada hayır bu bilgiler eksik dendi piyasaya sunulan veya piyasanın elde ettiği veriler ama sonuçta bu çok dinlenmedi. Ardından Binance CEO'sunun açıklaması var, dedi ki elimde zaten belli bir miktar bu FTT yani FTX borsasının tokenlarından var. Bunların hepsini satacağım dedi. Zaten bir tedirginlik vardı. Üzerine bu açıklama gelince bu FTT token'da kısa sürede bir gün içerisinde %75'lik bir düşüş olduğunu gördük fiyatında. Yani 123-24 dolar seviyelerinden 4-5 dolara kadar inmişti. Daha sonra gelen haberlerde ilerleyen saatlerde Binance'in FTX'le bir anlaşma yaptığı bir niyet mektubu imzaladı satın alma konusunda ve böyle bir bilgi paylaşımı olunca da biraz piyasalar toparlamıştı. Daha sonra dün gece yarısına itibaren gelen haber akışı tabloyu tekrar terse çevirdi. O da neydi? Binance'ten bir sözcünün yine basına yaptığı açıklamalarda bu anlaşmayı, satın alma anlaşmasını ortadan kaldırdığı haberleri vardı. Bunların hepsine bakacağız detaylarına. Genel durum bu ama bir piyasalara bakalım. Hangi coin ne kadar etkilendi süreçte o taraftaki resmi de göreceğiz. Bitcoin'e durum bu. Ethereum'e bakarsak Ethereum tekrar 1000 dolarlarda. Bu seviyeler en son o Terra krizindeki dönemde görmüştük. Daha sonra 2000'e çıkmıştı. Tekrar şimdi buraları inmiş durumda. Bir gerileme buraya da yansıyor. Bunun dışında bir algı nasıl diye bakarsak risk iştahı açısından tekrar 20'lere düşen bir korku ve iştah endeksi var. Açgözlük endeksi de denebiliyor. 22 seviyelerine tekrar indi. Temmuz'dan bu yana 20'nin altına inmedi. Bir kez daha hatırlatalım. Bakalım oraları tekrar deneyecek mi ama şu an son 48 saatte ciddi bir bozulma var. Korkudan aşırı korku noktasına gelmiş durumdayız. Bir diğer endekste bakarsak Boğa ve Ayı endeksi, orada da daha da kötüye gittik. Çünkü 0.3'lerdeydi, 0.2'ler, şimdi 0.1'ler. Bu endeks biraz daha sosyal medyadaki sohbetleri, konuşmaları, haber akışını daha çok aslında yansıtıyor. Bir önceki endekste onun bu sosyal medyadaki görüşmelerin, konuşmaların veya oradaki algının dışında başka faktörler de var. İşte piyasa dalgalanmaları vesaire gibi ama bu daha sosyal medya odaklı bir endeks. Daha kötüye gitmiş 0.11. 0 zaten dip. O yüzden ciddi bir pesimist hava olduğunu söylemek lazım. Yani pesimistten kasıt şu an akılda satmak var. Yani alım belki çok fazla değil ama düşüş trendi tarafına gitmiş bir piyasa var. Ayı piyasası içerisinde yeni bir ayı piyasası. Bunun dışındaki resme bakarsak en büyüklere bakalım. 24 saatlik değişimlerde BNB 280'lere tekrar geri döndü, düştü ve %11'lik kayıp var. Daha sert düşenler var. Devam edelim önümüzdeki zaten listede bunları da görürüz. Burada tabii bunlar 24 saatlik değişim. 24 saatlik değişimlerde %4'lü 6'lı değer kayıpları var ama hani son bir hafta vurduğunuzda biraz sonra baktığımızda daha sert düşüşler olduğunu göreceğiz zaten totalde. Ama 24 saatte bile Solana mesela %21. Solana'yı söyleyeyim, son bir hafta %50 değer kaybetti bu arada. Shiba tarafı, Tron tarafı ki Tron'la ilgili bazı haberler var. Yine FTX'le ilgili ama orada yine %10'luk bir kayıp var TRX'te. Devam edelim. %10'un altında, %10'a varan kayıplar burada da yine var. 24 saatlik değişimler itibariyle. Bunun devamında baktığımızda yine tablo çok bozulmuyor. Satış baskısı yine buraya yansımış durumda. Her ne kadar son birkaç saatte biraz daha sakinlemiş olsa da piyasada yine de bir kayıp olduğunu görmekteyiz. %10'u varan aslında kayıplar şu anda şu anki konjonktürde çok daha normal değil. Hani son 7 haftada ne olduğuna bakarsak, mesela FTT'ye bakarsak %87 düştü. FTT ne? FTX borsasının token'ı. %87'lik kayıp.
Solana %51'lik kayıp, bir haftadan bahsediyoruz. Aptos %41 düştü. Arweave %39, Doge %38, Kava %35, bunun dışında Ethereum %24, Sand Metaverse tarafında %25, Metaverse coinlerinde o civarda kayıplar olmuştu. AVAX %22, Bitcoin %17. Bunlar bir haftalık kayıplar. O yüzden Bitcoin %17 düştü. Yani diğerlerine kıyasla daha az düştü ama burada çok sert, çok ciddi bir satış baskısı olduğunu söylemek lazım ki daha tam olarak belirsizlik de ortadan kalkmadı. Bu konuda onu da ayrıca belirtmek lazım. Metaverse'e durum ne diye bakarsak Metaverse özelinde bunlar 24 saatlik değişimler, satıcılı görüntü var genel olarak, bunu görebiliyoruz. Bunun dışındaki tabloda trendlere neler girdi diye bakarsak trendlerde BNB var. Tabii ki FTX token var. İşte konunun zaten odak noktası FTT'den bahsediyoruz. Bunların işte Solana vesaire etkileri derken herkes bundan etkilendi. Ve bunlar da işte daha çok etkilenenler, trendlere girenler ve işte sosyal medyada ağırlığı, aramalarda ağırlığı daha fazla olan coinler olarak sıralanabilirler. Peki fan tokenlar durum ne? Fan tokenlardaki resme baktığımızda dün bir zaten kayıp vardı. Bugün o kayıp devam ediyor. Düşüş devam ediyor. Bu düşüş Galatasaray fan token fiyatını 1.64'e düşürdü. Trabzonspor 1.10'da, Fenerbahçe 1.79'da benzer kayıplar var. Bunun dışındaki tabloda düşüşler var. Alanyaspor biraz yatay ama diğerlerinde de %10 civarı düşüşler olduğunu görebiliyoruz. Az önceki meselede işte Binance tarafına gelinen ve FTX tarafına gelinen son duruma baktığımızda şunu söylemek lazım. Evet, Binance artık süreçten çekilmiş gibi görünüyor. Bir yandan FTX'e ilişkin soruşturma haberleri var. Bir soruşturma Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'ndan, yani SEC tarafından gelen bir aslında soruşturma var. Emtia Vadeli İşlem Sözleşmeleri Komisyonu, yani CFTC'den gelen bir soruşturma haberi var. Özellikle bu FTX'in ve Alameda değil mi az önce bahsettim. O ikisinin arasındaki ilişki ne? Biraz daha bu konu biraz daha inceleyecekler gibi görünüyor. Amerika'da Adalet Bakanlığı'nın FTX'le ilgili bir soruşturma başlattığına dair haberler var. Peki bu süreçte ne olacak? Binance'in geri çekilmesiyle birlikte burada gelen haberler Tron tarafında bu konuda bir ilgi olduğu yönünde. Yani Justin Sun, Tron'un kurucusu açıklamada bulundu. Diyor ki FTX'te bir çözüm planı üzerinde çalışıyoruz dedi. Yani çözümden kasıt satın almak mıdır, işbirliği midir, başka bir gelişme midir bakacağız ama burada yine de Tron da bu konuda, yani bu sektörde önemli oyunculardan biri. O taraftan baktığımızda bir Binance tarafında belki bir gelişme olmayacak bundan sonra pozitif anlamda bu süreci katkı açısından ama Justin Sun'un böyle bir açıklaması geldi. Böyle olunca da bir acaba diyoruz. Yani FTX tarafında bir yavaşlama olur mu bu süreçte, krizde? Onu zaman gösterecek ama halen ortalık toz duman diyebiliriz çok net bir şekilde ve belirsizlik devam ediyor. Bakalım Tron tarafındaki gelişmeler süreci nasıl şekillendirecek? Evet, genel durum bu. Satıcılı bir görüntü var. Kripto para piyasanın özel konulardan kaynaklı aslında bir satış baskısı bu. Bu açıdan baktığımızda belirsizlik devam ediyor. İzleyip göreceğiz. Böylece paranın kripto hali sabah raporu sonuna gelmiş olduk. Yarın yine aynı saatte 10.30'da görüşmek üzere.